Değerli dostlar, hoş geldiniz. Yayınlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Pazartesi ve Salı günü oynanacak olan mücadeleyi değerlendirmek üzere tekrardan sizlerle birlikteyim. Ayın yirmi üçü ve yirmi dördünde oynanacak olan maçları konuşacağız. Hatta yirmi dördünü yirmi beşine bağlayan geceden de maçlarımız var. Yani Türkiye tarihiyle, e, yirmi beşinde kapsayan bir yayın olacak. Gündemimiz bildiğiniz gibi Kulüpler Dünya Kupası, e, bu organizasyondan ağırlıklı olarak seçtiğim mücadele sizler için değerlendirmeye çalışacağım ki gruplarda üçüncü maçlar, yani belirleyici maçlar, artık gruptan çıkma maçları, zor da karşılaşmalar var ama beraber bakacağız neler yapabiliriz, hangi tercihleri değerlendirebiliriz. Bu konularda dediğim gibi sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Benim gibi düşündüğünüz, bana katıldığınız, sizlerin de analizleri örtüşen tercihler varsa dilerseniz değerlendirebilirsiniz. Her zaman yaptığınız gibi kuponlarınızda kullanabilirsiniz bu tercihleri. Beğenileri lütfen unutmayalım sevgili dostlar. Beğeni destekleriniz daha önce de söylediğim gibi özellikle bu dönemde, yaz döneminde çok kritik. Çünkü ilgi alaka normal, e, sezondaki gibi olmuyor. Aynı düzeyde olmuyor ama bir şekilde sizlerin desteğiyle, beğenilerinizle, yorumlarınızla, e, ayakta kalmaya çalışıyoruz. Motive olmaya çalışıyoruz. O yüzden desteklerinizi bekliyoruz. Yine şimdiden de beğeni gö-, e, desteğinde bulunacak, beğeni gönderecek tüm dostlarıma teşekkür ediyorum. Eğer ki bu yayınla beraber ilk kez karşınıza çıktıysak, bizleri bu yayınla beraber tanımaya başladıysanız da altta bir abone ol butonumuz var. Ona tıklayarak abone olarak da destek verirseniz son derece memnun olacağımızı söyleyelim. Bunun dışında profesyonel gruplarımızdaki paylaşımlarımız da devam ediyor. Son sürat orada da hız kesmeden devam ediyoruz. Özellikle yurt dışı seviyelerimizde gerçekten çok güzel bir ay, çok güzel bir ay geçirmekteyiz. Son derece iyi işler yapıyoruz. İlgilenen dostlarımız muhakkak olacaktır. Son olarak pazar günü aramıza katılanlar oldu. O yüzden çok kısa bir, bir buçuk dakika yine grup, gruplarımız hakkında gerekli bilgilendirmeleri de e, yapalım. Dört tane seviye görüyorsunuz ekranda. Bunlardan ilki Spor Toto seviyesi. Eğer düzenli olarak haftalık Spor Toto oynuyorsanız aylık elli T L gibi çok e, cüzi komik bir ücret olan Spor Toto paketimiz var. YouTube katıl butonu üzerinde hizmet vermekte olan. Dilerseniz oraya üye olarak her hafta Perşembe günü yapılan paylaşımları e, takip edebilirsiniz. Bunun dışında professional seviyemiz iddaa seviyemizdir. Yani paylaşımlar iddaa oranları üzerinden günlük olarak yapılır. Yine YouTube katıl butonu üzerinden hizmet vermekte. Katıl butonundan üye olarak paylaşımları takip edebilirsiniz. İki tane de yurt dışı grubumuz var. Bunlar Telegram üzerinden hizmet veriyor sevgili dostlar. Bunlardan ilki World Class grubu, yani ideal seviyesidir yurt dışının. Yani paylaşımlar ortalama iki oran veya iki oranın üzerinde olarak yapılır ve Legendary grubumuz var. Bu yüksek misli oynayan dostlarımıza hitap eden bir seviyedir. Yurt dışı misli grubudur. Burada oran derdimiz olmuyor. Doğrudan kazanç odaklı bir şekilde ilerliyoruz. Ee, ve dediğim gibi özellikle de şu anda ekranda görmekte olduğunuz Legendary'de e, çok çok iyi bir, hatta rekor seviyesinde bir Haziran ayı da geçirmekteyiz. Yine e, son dönemde oldukça hız kesmeden formlu bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Buradaki paylaşımlarımız da yine hafta sonu boyunca da devam etti. Keza World Class'ta da son dönemlerde formda bir gidişatımız var. İki grubumuzun da üyeleri şu anda son derece memnun vaziyetteler. Tabii yüzde yüzümüzün, bankomuzun, kesin kazanç vademizin vesaire olmadığını, bu tarz saçmalıkları hiçbir zaman sizlere vaat etmediğimizi ve bundan sonra da etmeyeceğimizi söyleyelim ama gerçekten yoğun bir emek, yoğun bir mesai var. Saatlerin emekleri var. O yüzden katılmak isterseniz sizleri de aramızda e, görmekten memnuniyet duyacağımızı söyleyelim. Telegram üzerindeki gruplarımıza, yani yurt dışı serilerimize katılmak için Instagram adresimiz var, Telegram adresimiz var. Bunları e, videomuzun açıklamalar kısmında ve altta sabitlenmiş ilk yorumda bulabiliyorsunuz. Herhangi birine ulaşırsınız sevgili dostlar. Fiyat bilgisini sizlere aktardığımızı hatırlatalım ve hazırsanız da beğenileri gönderdiyseniz, abone olmayan dostlarımız abone olurlarsa ilk mücadelemizi değerlendirmeye başlayalım pazartesiden. Bir basketbolla giriş yapalım. E, ligimizde Türkiye Basketbol Ligi'nde final serisi oynanıyor. Dördüncü maç Beşiktaş-Fenerbahçe. Şu anda seri iki bir Fenerbahçe lehine. Fenerbahçe evindeki iki maçı kazandı. Beşiktaş üçüncü maçı kendi evinde kazandı ve çok kritik bir karşılaşma. Serinin devamlı açısından da son derece büyük önem arz ediyor. Beşiktaş mutlaka seriyi iki ikiye getirerek tekrardan e, Fenerbahçe'nin sahasına Ülker Arena'ya gitmek isteyecektir. Fenerbahçe burada bir maç çalarak e, iyiden iyiye rahatlamak isteyecek. O yüzden çok zor bir karşılaşma bir kere. Yani taraf yönünden bir değerlendirme yapmak çok kolay değil ama bir önceki maçı Beşiktaş oldukça farklı kazandı. O farklı mağlubiyete Fenerbahçe reaksiyon vermeye çalışacak belki ama Beşiktaş da mutlaka o e, taraftarın önünde aldığı yüksek skorlu galibiyetten bir yine moral motivasyon bu karşılaşma öncesinde devşireceği aşikar. Ya sonuç dediğim gibi ne olur kestirmek zor. Bu sefer daha yakın bir maç mutlaka geçecektir diye düşünüyorum. Fenerbahçe'de biraz daha reaksiyon verecektir farklı mağlubiyete ama Beşiktaş yine burada sağ ve seyirci avantajını kullanarak bence maçın en azından içinde kalacaktır sevgili dostlar. Yani rekabetçi maç yine oynayabileceğini düşünüyorum. Tabii şu anda önümde oranlar, baremler vesaire yok. Çünkü Türkiye Basketbol Ligi'nin e, oranları, yani maç tek başına e, maç günde açılıyor. Ama Fenerbahçe yine oransal bazda favori olarak açıklanacaktır. O yüzden burada Beşiktaş'ın açılacak altı buçuk, beş buçukluk handikapları değerlendirilebilir. Yani Beşiktaş yedi sayı fark yemez, Beşiktaş altı sayı fark yemez yönünde değerlendirmeler yapılabilir. Bu handikaplarda kalması halinde ya da direkt maçı kazanması halinde zaten tercih kazanacaktır. O yüzden dediğim gibi Beşiktaş tarafında olduğum bir karşılaşma. Beşiktaş'ın burada e, en azından direnebileceğini düşünüyorum diyelim ve devam edelim. Seattle Sounders, Paris Saint-Germain. Paris aldığı biliyorsunuz sürpriz e, Botafogo mağlubiyetiyle gruptaki şansını bir parça zora soktu gibi ama e, şu anda sıfır puanda olan ilk iki maçını kaybeden Seattle yenmesi halinde yine gruptan çıkacaktır. Ben e, bir kazaya uğrayacağını düşünmüyorum Paris'in. O Botafogo maçından gereken dersleri mutlaka çıkaracaktır. Paris galibiyeti bekliyorum burada. E, tabii oranı nasıl yukarı çekeceğiz? Biliyorsunuz böyle oranı <laughs> arttırmaya çalışırken bazen iddianın eline düşüyoruz. İşte hafta sonu e, hatırlıyorum mesela Juventus Wydad maçı.
Değil mi? Bir dört buçuk altında bir değerlendirmemiz vardı. Gitti son dakikada penaltı oldu mesela. Bunlar başımıza gelebiliyor. Ama normal şartlarda Paris Paris gibi oynarsa tek başına bile üç gol bulma ihtimalinin olduğu bir karşılaşma. O yüzden olması gereken Paris'in iki buçuk gol üzerinin maçı kazanması olacaktır. bir kırklık oranı var. Maç sonucu iki ve iki buçuk gol üstü değerlendirilebilir. İlk yarıdan da Paris galibiyeti gelebilir bu arada bir kırk dörtte ilk yarı iki. Yani bunlar dediğim gibi normal şartlarda oda sıcaklığında olması gerekenler. Ben de e, bu beklentilerden farklı bir şey düşünmüyorum. O yüzden Paris tarafında olduğum bir karşılaşma. Aynı saatte Atletico Madrid'de yine Botafogo karşı karşıya gelecek. Grubun diğer iki takımı Atletico'da e, ilk maçta Paris'e farklı kaybettikten sonra Seattle'ı yenmeye başarmıştı. Tabii Botafogo şu anda ikide iki altı puan. Yani Atletico kazanıp e, kendi işini burada kendi görmeye çalışacak ama Botafogo'da ki diğer Brezilya takımlarına daha sonra değineceğiz. Yani gerçekten Brezilya takımları çok iyi sinyaller veriyor. Burada da kesinlikle bence kolay lokma olmayacaktır ve kazanma zorunda olan bir Atletico var. Yani risk almak zorunda, zorunda olan bir Atletico var. Bu da bence Brezilya ekibinin işine gelebilir. Bütün beklenti işte Atletico'nun kazanması, e, burada Botafogo'yu bir ya da iki golle belki daha fazla atarak mağlup etmesi ama ben Atletico'nun alacağı riskler kaynaklı ve çok da diri gördüğüm, gerçekten sahada, e, sahadaki duruşunu beğendiğim, iyi işler yaptığını düşündüğüm Botafogo'nun bulacağı bir golü burada değerlendireceğim sevgili dostlar. O yüzden buradaki tercihim deplasman sıfır buçuk gol üstü bir kırk beşlik orandan aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz diyelim. Pazartesi salıya bağlayan gece Inter Miami Palmeiras, bu da bu grubun yine e, önemli karşılaşmalarından biri. Bu grupta da Mısır ekibi Al Ahly ile Porto var biliyorsunuz diğer e, bir yandan. Porto Al Ahly şu anda birer puandalar yalnızca ve Inter Miami ile Palmeiras'ın da dörder puanı var. Aslında bu maçta çıkacak beraberlik iki takımı da doğrudan üst tura çıkarıyor. Yani böyle bir risk, böyle bir tehlike var zaten. Palmeiras'ın e, galibiyetiyle beraberlik oranları şu anda çok yakın açıklanmış iddaa risk yönetimi tarafından. Yani direkt dediğim gibi beraberlik riski var ama hani doğrudan da beraberliği oynamak ne kadar mantıklı olur? Hani ne kadar bu yönde bir strateji yaparlar? Çok emin değilim. Mesela iki buçuk gol altı bile bir otuz dokuz olarak açıklanmış. Hani o kadar bir düşük skor, o kadar temkinli futbol beklentisi var ama yine de ne olursa olsun iki takım evet beraberlik yetiyor belki sevgili dostlar ama ben iki takımı kefeye koyduğumda şu ana kadar turnuvada ortaya koydukları görüntü, sahadaki duruşları, bizlere şu ana kadar gösterdikleri, yani Palmeiras tarafı e, bir gömlek bence üstün duruyor. Ne olursa olsun. Evet, beraberlik yetiyor. Dediğim gibi maçın bu yönde bir riski kesinlikle var ama aklım mantığım biraz daha Palmeiras tarafına maçın yakın olduğunu söylüyor. O yüzden buradaki tercihim deplasman herhangi bir yarıyı kazanır. Evet yönünde olacak. bir elli üçlükte açıkçası cazip bir oranı var. Ama dediğim gibi o beraberlik riski orada duruyor sevgili dostlar. Zaten zor maçlar. Yani belirleyici maçlar, üçüncü maçlar biliyorsunuz her daim zordur. Ama bir tercih yapmak gerekirse ben dediğim gibi Palmeiras'ın bir yarıyı kazanmasından yana e, buradaki tercihimi kullanırım açıkçası.
Ve devam edelim. Salı gününe geçiyoruz. Ya salıya geçtik aslında tarihsel olarak ama bülten bazında salı gününe geçiyoruz. Tabii salı günü için gelen dostlarımız olacaktır mutlaka. Onlara da hoş geldiniz diyoruz. Beğenileri lütfen unutmayın sevgili dostlar. Beğeni destekleriniz son derece değerli. Kanalımıza henüz abone olmadıysanız bu yayınla beraber bizleri tanıyorsunuz da abone olmanızı rica ediyoruz. Profesyonel gruplarımız da var biliyorsunuz. Altyazımızda geçtiği gibi. E, bunlara katılmak istiyorsanız yurt içi, yurt dışı seviyelerimiz var. Katıl butonunda yurt içi, Telegram üzerinden hizmet veren de yurt dışı seviyelerimiz var. Bu paketlerimiz hakkında e, ekstra bilgi almak istiyorsanız, fiyat bilgisi almak istiyorsanız da hem videomuzun açıklamalar kısmında bulunan hem de altta sabitlenmiş ilk yorumda bulunan Telegram ya da Instagram linklerinden bizlere ulaşabildiğinizde hatırlatalım ve e, Bayern, düzeltiyorum, Benfica Bayern Münih maçıyla devam edelim. E, bu da yine Boca Juniors'la Auckland'ın olduğu grup. Tabii e, şu anda Bayern ikide iki ile altı puan yapmış durumda. Biraz daha nispeten tabiri caizse tuzu kuru diğer rakiplere göre. Ve Benfica ile Boca'nın da şu anda e, dörder puanı bulunuyor yanılmıyorsam. Tabii Benfica'nın da e, Auckland'ı yendi düşecek, berabere kaldılar. İki takım da düzeltiyorum. E, Boca'nın şu anda tabii Boca ile Benfica berabere kaldı. Auckland'ı yok şu anda e, bir an kafa gitti. Şu anda Boca üç puanda, Benfica dört puanda. O yüzden burada e, Benfica'nın takılmasını bekleyip Boca da diğer tarafta e, işini görmeye çalışacak. E, Bayern Benfica maçından gelecek sonuca göre de orada hareket edecek tabii ki. Evet, bir ufak düzeltme sevgili dostlar. Şimdi içime sinmedi zaten anlatım yaparken de bir dönüp tekrar baktım. Benfica e, dört puanda ama Boca tabii Auckland henüz oynamadığı için şu anda maç önünde bir puanda. Yani onu kazandı olarak gördüğüm için e, bir an dört mü üç mü gidip geldim ama şu anda son bilgi Bayern Münih altı puan, Benfica dört puanda, Boca bir puanda. Boca'nın Auckland'ı yeneceğini düşünürsek dört puana getirecek. E, Benfica'nın da Bayern Münih'e kaybetmesini bekleyecek ve orada averaj devreye girecek. Yani diğer tarafta da Auckland'a karşı oynayacağı için Boca bol gol atmaya çalışacak. Tabii bu e, Benfica tarafından kaybedilmemesi gereken maç. Yani Benfica puanı aldığı gibi zaten üst tura çıkıyor. Bayern'in arkasından adını e, üst tura yazdırıyor. Tabii Bayern'e de aslında kağıt üzerinde beraberlik yetiyor ama Bayern Münih biliyorsunuz böyle beraberlik yönünde vesaire yetse de çok strateji yapan bir takım değil. Yani rakip kim olursa olsun kendi futbol oynamaya çalışıyor. Kendi oyununu kabul ettirmeye çalışıyor. Ama Benfica'nın bu e, biraz daha kapalı oynayacak olması, işte biraz daha savunma güvenli oynayacak, verecek olma durumu biraz daha maçı sıkıştırabilir. Biraz daha yani normalde bir Benfica Bayern maçından ne beklersiniz? İşte e, Benfica'nın da gol buldu ama sonunda Bayern'in kazandığı vesaire gollü maç beklersiniz. O çok o yönde belki beklentileri karşılayamayabilir. O yüzden ben hani böyle Bayern nasıl kazanır diye kafa yordum. iki sıfır, iki bir, üç sıfır yönünde bir galibiyet çıkabilir ama bir biri biri var mı maçın? Açıkçası Benfica'da dirençli bir takım.
bir bir de var yani bu skor marjlarının yanına alacak ve yüksek oranlı bir tercih olarak, çünkü çok da zor bir karşılaşma, dediğim gibi karışık hesaplar da var. <laughs> Ben de bir an gidip geldim kim kaç puanlı diye. O yüzden iki üç gol bandı. bir doksanlık orandan benim buradaki değerlendirmem oldu sevgili dostlar. Aklınıza yatıyorsa bu şekilde bir tercih alabilirsiniz diyelim ve hemen devam edelim. Gecenin devamında Los Angeles F C ile Flamengo. Burada da yine e, enteresan işler var. Flamengo mesela Chelsea'nin de olduğu grubu biliyorsunuz. Diğer, diğer tarafta da Tunus takım var. E, Esperanza Tunis. E, Chelsea'nin domine etmesi beklenen grupta şu anda Flamengo e, altı puanla birinci basamakta ve Los Angeles F C ile oynuyor. Tabii Los Angeles şu anda sıfır puanda. Tunus'a da, Tunus takımına da kaybetti. E, yani aslında Flamengo'ya doğrudan galibiyet gereken bir karşılaşma değil. Alacağı bir puan yine Flamengo'yu burada üst tura çıkaracak doğrudan. Hatta lider olarak çıkaracak ama hani burada da neden kazanmasın diye düşünmüyor değilim sevgili dostlar. Çünkü gerçekten iyi bir ivme yakaladılar. İlk iki maçlarında kazandılar. Neden böyle bir riske girsinler? Tabii ki biraz daha temkinli oynama lüksleri var ama Los Angeles'ta bu kadar kötü başlamışken, ikide sıfırla başlamışken bence yine de Benfica, e, düzeltiyorum, Flamengo tarafına yakın gözüken bir karşılaşma. Burada önceliğim deplasman herhangi bir yarıyı kazanır. Evet yönünde olacak. bir otuz ikilik oranı söz konusu. Direkt galibiyeti e, Flamengo'nun. Maç sonu ikide bir altmış sevgili dostlar. Biraz daha yüksek oran isteyenlere de doğrudan Flamengo galibiyetinde önerebilirim. Grubun diğer maçı ve aynı zamanda yayınımızın son maçı e, Esperanza Tunis'le Chelsea. Burada iki takımın da şu anda e, yükselme şansı devam ediyor. Tunis takımı kazanırsa e, Chelsea'nin önünde bitirecek. İşte Chelsea burada e, kaybetmezse dört puan yapacak. Tunis de tabii kaybetmezse dört puan yapacak ama averajlar vesaire derken yani çok karma karışık bir durum söz konusu. Burada tabii e, Flamengo'ya kaybetmişken Chelsea önceki maçta üçte gol yiyerek, tabii orada bir kırmızı kart vesaire de çıktı ama mutlaka e, aradaki güç ve e, kalite farkını kullanarak galip gelmek isteyecektir. Yani çok kolay maç beklemediğimi söyleyeyim sevgili dostlar. Böyle mesela Tunus'un, Tunus takımının daha doğrusu Tunis'in galibiyeti dokuz oranlardan falan açıklanmış ama ben biraz daha e, rekabetçi olabileceğini, biraz daha maçı kafa kafaya götürebileceğini düşünüyorum. Tabii bunu da nasıl yapacaktır? Savunmada sağlam kalarak yapacaktır. Biraz Chelsea'nin e, rüzgarını kesmeye çalışacaktır. Ben bir nebzeye kadar başarabileceğini düşünüyorum ama sonunda bir şekilde Chelsea'nin de açıkçası galip geleceği ve en azından gruptan ikinci olarak çıkacağı kanaatteyim. Yani Chelsea galibiyeti beklentim var ama oran bir yirmi birlerde mesela yurt dışı direkt bence M S iki olarak değerlendirebilir. bir otuzu geçiyordur çünkü ama iddaa içinde bu Tunus takımının e, kapalı oyunu kaynaklı biraz maçı sıkıştırabileceğini düşündüğümden dolayı, çünkü gerçekten e, kolay da gol yiyen bir takım değil. dört buçuk altında alabiliriz bu Chelsea galibiyetini. Oran bir kırk yedi seviyelerine kadar çıkıyor sevgili dostlar. Aklınıza yatıyorsa bu şekilde bir değerlendirme yapabilirsiniz diyelim ve yayınımızı yavaş yavaş sonlandıralım. İzlediğinizden dolayı teşekkür ediyorum. Hepinize güzel, sağlıklı, huzurlu bir hafta diliyorum. Öncelikle akabinde tabii ki e, Bir şeyler kazanabilirsiniz. Bunda da benim payım olursa son derece mutlu olacağımı da söyleyeyim. Beğenileri unutmayalım sevgili dostlar çıkmadan. E, beğenileriniz çok değerli. Özellikle yaz döneminde inanılmaz ihtiyacımız var beğenilerinize. Abone olmadıysanız henüz hala da abone olmanızı da özellikle rica ediyoruz ve profesyonel gruplarımıza katılmak için yapmanız gerekeni artık biliyorsunuz zaten. Telegram ya da Instagram linklerinden bize ulaşmak. Bunları da videomuzun açıklamalar kısmında ya da sabitlenmiş ilk yorumda bulduğunuzu hatırlatalım. Bol şanslar kuponlarınızda, tercihlerinizde bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.